Kumandanım. Bu gizlice basılmış. Türk karargahlarına telgraf çekmişler. Ne kadar amir varsa hepsine.
Gel.
Miralay'ım, sabah geldi bu telgraf Amasya'dan. Bütün birliklere çekilmiş. Yakın karargahlarla haberleştik. Hepsinin malumatı var.
Âlâ. İhtiyatlı davranmamız lazım. Bu telgraf bize geldiğine göre Yunan karargahına gitmiş olabilir. Sevince boğulduğumuzu görürlerse iyi olmaz. Sen emrindeki tüm askerleri lüzumsuz galeyandan uzak tutacaksın. Az kaldı. Güzel günler bizi bekler. Çıkabilirsin. Başlıyor demek.
Sağ ol.
Ne diyor?
Efendiler, vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir.
Memleketin her sancağından milletin itimadını kazanmış üçer zatın Sivas'ta bizlere katılması icap etmektedir. Muhakkak ki milletin istiklalini yine milletin kararı ve azmi kurtaracaktır. Mustafa Kemal, Refet, Cemal, Kazım Karabekir, Ali Fuat, Hüseyin Rauf. Anne, nihayet oluyor. Anadolu'da direniş başlıyor.
Ne yapıyorsun burada böyle?
Ha, başlıyor evet.
Konuş çocuk.
Aa, ne yapıyorsunuz siz?
Bunları dağıtmak yasak. Tutuklayacağız.
Küçücük çocuğu mu tutuklayacaksınız?
Çocuk mu mani oluyor büyük zaferinize?
Emir böyle.
Sen şimdi o emri verene git de ki ben de Albay Cevdet'in zevcesini gördüm de bana mani oldu de. Tamam mı? Git aynen böyle söyle. Bırak şimdi çocuğu. Ayıp be.
Git hadi kaybol.
Kim bu Mustafa Kemal? Ne yapmaya çalışıyor?
Belli ki işimizi yokuşa sürmeye çalışan biri.
Bu mesele alevlenirse yokuşa sürmekten fazlasını yapacak. Neden bu vakte kadar haber almadık bu adamdan?
Bizim için bir ehemmiyeti olmadığından muhtemelen.
Tanır mıydın sen?
Şahsen tanımam.
Selanikliymiş, Rüştiye'den. Emin misin tanımadığına?
Bu heyecanlar, bu kararlar, bu büyük sözler... Bunlar hepsi gelip geçici kumandan. Eğer üstüne düşersek layık olmadığı bir önem arz etmiş oluruz bu hadiseye. Başka da fayda sağlamaz.
Seyirci kalmayı tavsiye ediyorsun yani.
Elbette. Bırakalım son kez gezebildikleri kadar gezsinler topraklarımızda. Osmanlı öldü kumandan. Artık onu kimse diriltemez.
Gir.
Kumandanım, Teğmen Leon geldiler.
Kumandanım, cephanenin sevkiyatı için emirlerinizi bekliyoruz.
Sevkiyat bir an evvel gerçekleştirilsin. Daha fazla boş ümide göz yummayarak insaflı davranmış olalım, değil mi?
Kumandanım gündüz gözüyle sevkiyat yapmak, halkı alenen kışkırtmak olmaz mı?
Cevdet Albay haklı. Hazırlıkları tamamlayın. Gece yarısı sevkiyat başlasın.
Emredersiniz.
Anne, şimdilik elzem olanları al, gerisini hallederiz inşallah.
Sen vazifene bak kızım. Hallederiz evvelallah.
Yıldız, başhekim seninle konuşmak ister. Babaannenin nezaretinde görüşürsünüz. Hilal, sen de vazifenin başına birinci koğuşta pansuman bekleyen hastalar var. Git ilgilen kızım, ben de gelirim birazdan.
Tamam anne. Ben kontrole geleceğim. Mehmet hayırdır? Andreas gidemedim yoksa?
Gitti Hilal. O değil mesele, başka bir şey var.
Nedir?
Yunan ordusu taarruza hazırlanıyor. Bir şeyler yapmak zorundayız.
İşe yarar mı sence? Daha önce de çağırmıştık, kimse gelmedi.
Bu defa gelecekler. Amasya Tamimi insanlara umut verdi. Birileri sesimizi duyana kadar dirensek kafi. Ne oldu?
Hiç. Yattığı yer nur olsun. Abini hatırlatıyorsun bana.
Bugün hangarda toplanıyoruz. Yunan toplarının çıkmasına müsaade etmeyeceğiz. Bizimle gelir misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.